Mutlu şehir Sinop'tayız bugün. İnsanları mı mutlu, şehir mi mutlu? Yıllardır en mutlu şehir ilan ediliyor. seksen bir il içinde en mutlu şehir Sinop seçiliyor. Nedir bunun sırrı? Yoksa bu akşamları Ayancık sokaklarında batan güneşin mutluluğu mu? Ayancık iskelesinden muhteşem bir gün batımıyla başlıyoruz videoya ve şimdi de Sinop merkezdeki kumsallara uzanıyoruz. Yoksa buradaki kumsal mı insanları mutlu ediyor? Masmavi denizi mi? Nedir bu mutluluğun sırrı?
Evet, muhteşem Sinop görüntüsü.
Bu şehri mutlu şehir yapan özellikler nedir?
Merkezi sahil.
Nüfus olarak çok kalabalık bir yer değil, büyük şehir değil, bir tarım şehri değil. Ancak insanları yine de çok mutlu. Çok fazla bir nüfusu da yok. Dışarıya bir zamanlar çok göç vermiş, gurbete çok insan yollamış ama artık insanları gitmiyorlar Sinop'tan, terk etmiyorlar Sinop'u. Çocukları evlilik yaparsa kendi memleketlerinden biriyle evlilik yapıyorlar ve bu mutlu şehirden ayrılmak istemiyorlar.
Evet arkadaşlar, Kuzey Yıldızı tekne turu.
İsfendiyar Dağları eteklerinde kurulmuş yepyeşil doğasıyla dağlık bir arazinin bitiminde Rusya'ya ve Ukrayna'ya uzanan büyük bir denizin, Karadeniz'in
Sinop Semaver'ine açılıyor. Burası Sinop Merkez Kumsal. Aynı zamanda liman bölgesi.
doğasıyla mükemmelleşen koyları, tabiat parkları, kumsalları, insanları mutluluğu veren şeyler mi bunlar? Şehre gelenler çok mutlular, geziyorlar, dolaşıyorlar, harika olduğunu söylüyorlar. Gelemeyenler de Sinop çok güzel bir yer, mutlaka git, gitmem gerekiyor diyorlar. Ünlü bir sanatçının da dediği gibi, Sinop'a gittin mi sen? Muhteşem bir yer dediği gibi. Tridiyle, mantısıyla, davul zurnasıyla, işte davul zurna, davul zurna ve oynayan davulcularıyla En büyük kültür aktivitelerinden biri düğünlerde bolca davulun çalınması, fazla davulun gösteri yapması demek. Düğünün, varlıklı bir ailenin düğünü, ben bu kadar çok davulcuyu davul dövdürüyorum düğünümde demektir aynı zamanda. İşte bir şehir düğününe denk geldik. Sinop'un merkezinde etrafta bulunan artık balıkçının düğünü mü yoksa mekan sahibinin, kafeterya sahibinin düğünü mü, ancak varlıklı bir ailenin düğününe denk geldiğimizi size söyleyebiliriz. Tanımıyoruz, etmiyoruz ama düğünü kısaca sizler için görüntülüyoruz. Orada bir yemek molası verdik şehir turu yaparken. Davulu zurnası mı mutlu ediyor bu şehri? İnsanlar oynadığı zaman, dans ettiği zaman, müzik dinlediği zaman mutlu olurlar. Bu mudur mutluluk veren Sinop'a? Bir deyişe göre de davulun sesi uzaktan iyi görünür derler. Yakından çaldığı zaman rahatsız ettiği söylenir. Ancak burada tam tersi. Yakından davulu vurup çaldığın zaman çıkartıp cebinden bahşiş veriyorsun davulcuya. Davulcunun şovlarından bir tanesi de yere atılan parayı davul çalarak, eğilerek, ağzıyla ve diliyle parayı yerden alıp şovu tamamlamasıyla bitiyor. Aynı zamanda bazı bölgelerde köçek de oynatılır, ortalarında kaşıklarla birlikte köçekte, ancak burada köçek yok. Davulcular oynayarak davullarını çalarken zurnacılar da bir köşeden onlara ritim veriyorlar. Yoksa bu kiralık bungalov evleri mi mutlu ediyor bu şehri? Mutlu şehir yapan bu kumsalları, bu muhteşem Karadeniz'in suları mı? Sinop'un merkezini çevreleyen bir kuzey bir güney plajları var. Bir tarafta deniz bozuk olduğunda öbür tarafta güzel oluyor. Diğer tarafta bozuk olduğunda diğer taraf güzel oluyor. Karakum plajı onlardan biri işte. Rüzgarın bol olduğu öbür tarafta denize girilmezken, dalgalar çok olurken burada denize girmek mümkün oluyor. Bu mu yoksa bu şehri mutlu şehir yapan? Yoksa burada o manzaralı evden bakmak mı?
Evet, burada güzel bungalovlar var arkadaşlar.
Doğal yemekleri mi? Mantısı,
Belirli bir ücretle kiralanan muhteşem mülklere sahip.
kulaklı mantısı, cevizli, yoğurtlu mantısı mı?
Görüyorsunuz orada var, mavisi, yeşili, sarısı var.
Tridi mi? Yoksa kuzu çevirmesi mi? Kuyu kebabı mı?
Ve hemen dönüp buradan da denize girebiliyorsunuz.
Nedir bu şehrin mutluluğu?
Gayet, gayet güzel.
Yazın lütfen. Bütün Sinoplular yazsın yorumlarda.
Hafif taşlık da olsa güzel bir kumsalı var. Karşı tarafta da kafeleri var.
Şehir yıllar önce çok büyük göç vermesine rağmen göç eden insanlar yazın mutlaka geldiği bir yer Sinop. Eğer mutlu olmasalar tatillerini buraya gelip geçirmezler. Bazen başka memleketlerde çocuklara sorduğum zaman on yıl, yirmi yıldır memleketime gitmedim diyorlar. Sinopluları her yıl buraya tatile mutlaka bir haftalığına getiren bu şehrin mutluluğu mudur? Yoksa Hamsilos Tabiat Parkı'nın bu cennetten farklı güzelliği midir? Yoksa kuzeyin en uç noktasında olan muhteşem güzelliğiyle İnceburun mudur? Aklimanı mıdır? Nedir bu Sinop'taki Sinop'u mutlu şehir yapan? Ayancık ilçesi mi? Ayancık evmeleri mi? Şarkılara sebep olan Ayancık ilçesi mi? Modern bir ilçesidir Ayancık Sinop'un. Sinop'un merkezine benzer. Yoksa hiç denizi olmayan Boyabat'ı mı, Erfelek'i mi? Yoksa Samsun kıyısında olan muhteşem deniziyle yine muhteşem kumsallarıyla Gerze mi? Dikmen mi? Saraydüzü mü? Kaplıcası, Erfelek Şelalesi, Tatlıca Şelaleleri mi? Takım Şelaleleri mi? Yoksa İnaltı mağaraları mı? Boyabat Kalesi mi? Yoksa Sinop'ta üretilen pirinci mi? Bu ağaçların arasında süzülen göleti mi? Sarıkum göleti mi? Sarıkum plajı mı? Pattara'yı andıran güzelliğiyle Sarıkum plajları mıdır insanları burayı çeken, burada mutlu eden, burada mutlu kılan, yoksa bu görmüş olduğunuz mercanları andıran bu güzel sualtı yerleşimin olduğu Akliman Göleti mi? Nedir bu Sinop'u mutlu insan yapar? Soruyoruz Sinoplulara, soruyoruz Sinop'a gezmeye gelenlere. Soruyoruz yıllar önce gurbete gidip Almanya'dan Sinop'a gelenlere soruyoruz. Nedir bu Sinop'u mutlu şehir yapan? İnsanı mutlu, mutlu olan şehri midir mutlu eden insanı? Yoksa yeşille mavinin bu muhteşem dokusu mu? Yoksa yaylaları mı? Sinop'un uçsuz bucak yaylaları mı yoksa?
Evet arkadaşlar, Hamsilos Tabiat Parkı'na hoş geldiniz. Evet, hemen girişte böyle güzel kıyı şeridi bizi karşılıyor, deniz kıyı şeridi.
Evet arkadaşlar, uçsuz bucaksız Sarıkum koyundayız. Az önce gör, gördüğünüz yer şimdi tam karşısında uzak noktasındayız. Boylu boyuna uzanıyor kumsal. Herkese çok geniş yüzme alanı mevcut. Su çok temiz, sakin, huzurlu görüyorsunuz. Burada aileler, köylüler traktörü doldurmuşlar römorka, tatil yapıyorlar. Şöyle gelelim biraz. Evet, su muhteşem gerçekten. Görüyorsunuz.
Hallettin mi o işi? Ya şu anda ama
Hallettim mi?
Evet arkadaşlar, Kurban Bayramı'nda iki bin yirmi dört yılında Türkeli'ne geldik. Bakalım yolları bozuk olduğu söylendi. Ne kadar bozuk göreceğiz şimdi sizler için. Gurbetçilerin akın akın geleceği bayramda ve yaz öncesi, bu tatil öncesi nasıl yollar bir görelim bakalım. Şu an iyi gözüküyor ama bakalım ileride değişecek mi? Evet arkadaşlar, buradan itibaren yollar bozuk. Tam çarşı burası. Zaten çarşıda araç çekmesi yüzünden yavaşlayacak olan trafik, araç dolduğu zaman burada bu bozuk yolda çok bozuk şu anda. Burayı asfalt dökmeleri lazımdı ya da geçici bir kum yaymaları lazımdı. Ama maalesef zamansız yapılan bir çalışma, yollar kötü olmuş durumda.
Evet, çok araç gelecek. Az araçta sıkıntı olmaz ama çok araçta burası herkes yavaşlayacağı için eziyet olacaktır gurbetçilere, hem İstanbul'dan, Ankara'dan veya yurt dışından gelecek gurbetçiler için delik deşik yollar şu anda. Belediyenin acilen buraya çözüm bulması gerekiyor. Görüyorsunuz tam çarşının yolu. Hepsi hemen hemen her yeri çok kötü durumda. Zıplaya zıplaya gidiyoruz. Geçtiğimiz yıl yine yaz öncesi yolların bozukluğu büyük sıkıntı olmuştu. Özellikle geliş yollarını, Türkiye'nin geliş yollarını. Bu sene de bu çarşı tam eziyet durumda. Artık Kurban Bayramı'nı kurtarmaları zor gibi. Ancak Kurban Bayramı biter bitmez buranın yapılması gerekir. Yetkilileri buradan bu durumu görmelerini için bu videoyu çekiyoruz. Doğalgaz çalışmaları falan oldu zannedersem. O yüzden bu duruma geldi ama insanlar tabi arabaları burada pert olmasını istemeyecektir.